Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Autodesk sağ altta kare kutusu gibi güncelleme menüsünün niçin geldiğini ve nasıl iptal edileceğini göstereceğim. Bu çok kısa, bilen için on, on beş, yirmi saniye sürecek ve onu iptal edecek bir şey. Bazı programları yüklediğimizde Autodesk otomatik olarak gelir ve sürekli güncelleme ister. Bu da bazen can sıkıcı olabilir. Windows yedi, Windows sekiz, Windows on fark etmiyor. Bunların herhangi birisinden çalıştır menüsüne girmemiz gerekiyor. Kısa yolları da var. Windows sekiz, Windows onda siz şuraya başlat kısmına sağ tıkladığınızda çalıştır menüleri geliyor. Windows yedide ise hemen şuradan, daha doğrusu tüm Windows'larda öyle. Yani kısaca Windows R'ye beraber basıyorsunuz. Tabii şu an için şöyle hemen deniyorum Windows. Evet, çalıştır menüsü hemen geldi. Şimdi çalıştır menüsünde şuraya ilkin yazacağımız şeyi göstereyim. Yakınlaştırıyorum. Evet, şu yazıyı yazacağız. Ben hemen size tıklayıp göstereyim. Services nokta M S C. Evet, bu yazıyı yazdıktan sonra OK diyoruz. OK dedikten sonra karşımıza hizmetler geliyor. Yerel hizmetlerden hemen buradan Autodesk Application Manager'ı buluyoruz. Burada, evet, buraya tıkladıktan sonra özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra otomatik devre dışı bırakıyoruz. Durdur diyoruz. Birkaç saniye sonra uygula diyoruz. Hemen uygulamaya cevap verince tamam diyoruz. Bu bittikten sonra aynı işlemi tekrar yapacağız. Windows tuşu ile R tuşuna birlikte basacağız. Hemen şuradan tekrar basıyorum. Evet. Amaç çalıştır menüsüne girmek. Yani çalıştır menüsünü çalıştırmanın birçok yolu var ama en kısa yolu Windows ile R tuşuna basmaktır. Şuradan, şuradan bunu siliyoruz daha önce yaptığımızı. Şuraya eğer daha önce girdiysem msconfig yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra tekrar böyle yakınlaştırıyorum görebilmeniz için. Enter diyorum. Bizden bir izin isteyecek. Evet diyeceğiz. Bazı bilgisayarlar istemeyebilir. Şuradan genel ön yükleme hizmetler başlatma araçları var. Bizim işimiz başlatmayla. Şimdi sistem yapılandırılması bilgisayarlarda hemen güncellemesini istemediğiniz ya da açılırken, bilgisayar açılırken programın direkt e, açılmasını engellemek için, daha doğrusu işlemcinin ve RAM'in yükünü hafifletmek için Yapılan bir işlem, yani bir menü ve bu menüden de siz istediğiniz herhangi bir programın güncellemesini ya da otomatik başlamasını engelleyebilirsiniz. Cep telefonlarında da buna benzer uygulamalar var. Biz ise Autodesk'i bulacağız. Hemen burada bakıyoruz. Autodesk ile ilgili ne var? Şuradan bir desktop var. Burada da Autodesk Application Manager var. Bunu iptal etmeseniz de olur ama Autodesk Application Manager kesinlikle buradan şu tıkı kaldırmanız lazım. Bundan sonra uygula diyorsunuz, tamam diyorsunuz. Sizden sistem yeniden başlatmayı isteyecek. Yeniden başlatıyoruz ve şu sağ alta telefonu tutuyorum. Hemen bilgisayarın yeniden açılmasını bekleyeceğiz. Bilgisayar eski bir bilgisayar ama e, S S D yüklü olduğu için hızlı bir şekilde açılacaktır. Tahminimce on saniye bulacaktır. Belki daha hızlı ya daha geç, bunu göreceğiz. Evet, eski laptoplar için söyleyeyim, S S D diskler kesinlikle mucize, kendine getiriyor bilgisayarı. Gördüğünüz gibi gayet hızlı açılıyor. Direkt açıldı, evet, çok hızlı açıldı. Hemen masa üstünü gördük. Bakalım bizi rahatsız eden sağdaki uygulama duruyor mu? Kesinlikle sağda gelen Autodesk Update yani güncelleme kutusu yok oldu. Ve böylece biz de bundan kurtulmuş olduk. Böyle AutoCAD'i de çalıştırıyorum. Kesinlikle gelmiyor. İşlem bu kadar basit. Bilen için on beş saniye, bilmeyen için iki dakika, dinlemek isteyen için de beş dakika yakın sürecektir. Daha detaylı videoların gelmesi için lütfen kanalıma destek olun ve abone olun. Tekrar daha iyi videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.